İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı.
Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6,
Heyecanlıyım. Tamam. Tamam seni öyle alalım biz.
Sabaha kadar buradayım bugün. Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken.
Üzücü ama korkutucu olmayan bir.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Ya mal mı ne bu adam ya?
Evet malım Tuğba.
Bunu ana bacı.
Ne oluyor lan? Bravo
Poğaça alır mısın? Poğaça alır mı? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar bu.
Masaya çık tepin istersen.
Geri al. Geri al.
Bu şarkı, bu figürler.
Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz.
Tu çi dikî cunî derketî derve digerî xwe re ey mala min ê heh çi lê dike. Oy Evdile Evdile rêda diçe.
Milletin arabasını bikinili kızlar yıkıyor, bizimkini türbanlı erkek yıkıyor amına koyayım. Vallahi billahi şansımıza bak ya.
Kalbim.
Çık amına koyduğumun gözü çık çık çık. Çık amına koyduğumun gözü çık.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Şırnak Kato Tuzluca üst bölgesinde jandarmayla birlikte bayram namazı kılıyor. O anı şu an ekranlarınıza getiriyoruz. Askerlerimizle birlikte bayram namazı kılınıyor efendim. Bu görüntüleri izleyelim. Burası Şırnak Kato Tuzluca üst bölgesi.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Linç tayfayı bize göndermen neden?
Senin elinde böyle bir ekip var mı? <laughs> Var. Özel bir saldırı timi.
Özel bir saldırı.
Linç tayfa! İleri! Hazır ol! Nasılsın linççi? Sağ ol! Linç! Et!
Ulan amına kodum senin var ya videolarında.
Aa, der. La ilahe illallah.
Oğlum Z'ye basarak oğlum mal mısınız lan? Şöyle yapacaksın ya, böyle yapacaksın.
Abi Z mi?
Lan C lan C! C!
C. C
Ya sikerim amına koyayım oynama yanıma. Sen bir sikim olmaz.
Günaydın. Senin küçük orospu.
Abi kusura bakma ama burnunu sikimden büyük neyle besledin acaba?
Benim amıyla besledim onu. Ben verdim benim amını. Ba! Değil mi? Aaaa! Çıldırdı.
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Always working.
I am always working too.
Ne zaman fırına atıyorsun peki Bay Sins de?
What is that?
When are you gonna making pizza? He's asking.
No, he doesn't.
Yeah.
There's no pizza in this sentence.
It's an expression. When are you gonna put in the oven? The fırın is oven. If you don't believe me. Senin amına koyayım mor çeba atacağın bağışı sikeyim.
Şöyle şimşek çaksın. Ananı avradını sikeyim. Ananı ananı.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി.
F13 yap, internet düzelir belki. Senin ben ananı sikeyim.
Yedin mi cidden onu? Baktın mı abi?
Orospu çocuğuyum, yedim kanka. Bilgisayar mühendisliği okumuş adamım ve F13'ü yedim amına.
Wow. Abi özellikle CLT'leri yap. CLT'leri. Senin ben amına kodumun piçi. Sikik. Mal mısın amına? Oraya geçene kadar götüm sikilmişti.
Ve en önemlisi göz korneaları, ananı sikeyim. Ulan kulağıma ne yapıyorsun amına kodum?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş
Ne ya, sen de gülmeyeceğim ben bu evde ya.
Oğlum çay soğuk lan.
Yok oğlum, bir şey olmaz.
Soğuk oğlum soğuk.
Yok hiç.
Soğuk oğlum soğuk.
Oğlum ya, sanki ben orospu çocuğu muyum lan?
Yok lan, orospu çocuğu olsan duramazsın. Baksana.
İçim rahatladı lan.
C
C
D
D.
Siktir.